Selamünaleyküm. Salatu vesselamu ala Resulullah Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Destur Mevla inşallah fazlasın inşallah. Tarikatuna sahaba vel hayru fil cemii. Bismillahirrahmanirrahim. Leyse kemithlihi şey ve huve semi'ul alim basir. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle'nin hiçbir şeye benzemez diyor Allah Azze ve Celle. Ona zatı hiç hayal hudutlarına, sırrına gelmez. Onun için Allah Azze ve Celle zatını ne diye araştırmayın, sormayın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve onun kudretini, onun yaptıkları, yarattıklarına bakın. Onlar bile sizin aklınızı zorlar. Öyle bir kolay bir şey değil. Bazı Allah Azze ve Celle'nin mekandan, zamandan münezzehtir. Yani ne mekan var, ne zaman var Allah Azze ve Celle. Onlar yaratıktır, yaratılmıştır. Allah Azze ve Celle zamanı da mekanı da kendisi yaratmış. Ondan yaratılmışın içine kendi şey giremez, olmaz. Yani onun için bunu bak bilmek lazım. Kendilerini başkalarına müşrik diyen, kafir diyen bir zümre var. Onlar Allah Azze ve Celle'yi mekan yapar kendisine, cisim yapar kendisine. Onlar Allah muhafaza etsin, küfre girer. O Allah Azze ve Celle bir vücut yapıp ağırlık bir yerde, zamanda, şu bu diyen insan imanı gider. Onun için hiçbir şeye benzemez Allah Azze ve Celle. Bunu bilmek lazım. Bir de dediğimiz gibi zamandır, mekandır. Onun yarattıkları şeylerdir. Bütün kainatı yarattı Allah Azze ve Celle. Onun yaratıcılığı daimdir. Onun için insanoğlu, mümin olan insan edebini bilecek. Allah Azze ve Celle'ye karşı her Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlattığı, söylediği şeyleri bilmesi lazım. Onun yolundan giden Allah'a şükür kurtulur. Onun yolundan gitmeyen İmanı gider. Ondan sonra Allah muhafaza etsin, dünyadan imansız çıkabilir. Onun için muhakkak bir yolda olması lazım insan. Şimdi ekseriyet bir şey, her adam biri çıkıyor, şöyleydi böyle diye insanlar da cahil anlamadan onun dediklerine inanırlar. Tarikat yolu hak yoludur, edep yoludur, ilim yoludur, irfan yoludur. Onda olan bereket, iman, dünyada da son nefesine kadar imanla yaşar insan, imanla çıkar dünyadan. O yol çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yoludur. Gösterdiği yol selamet yoludur. Allah muhafaza etsin. Şerlerden, fitnelerden, insanı kandırılmaktan Allah muhafaza etsin. Amin. İyi, kötü, kötü, iyi görmeyelim inşallah. Kötüyü kötü, iyi iyi görelim inşallah. Allah hak yoldan ayırmasın. Ve minallah tevfik. El Fatiha.